Ceyda Düvenci ve Profesör Doktor Murat Aksoy'la Doktorum başlıyor.
Efendim ailemizi büyüttükçe, onlara dokundukça ve sevgiyle sağlıklarına sağlık kattıkça kendimizi iyi hissediyoruz. Mutsuz geldiklerinde onların mutlu yüzünü görmeyi her zaman hasretle bekliyoruz ve bugün yine biraz mutsuzlukla gelen birini aylar sonra nasıl mutlu hale geldiğini göreceğiz birazdan ama önce uzman doktorumuzu davet etmek istiyorum. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Cemal AYGIT geliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Günaydın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Cemal. Bulduk. Ne haber?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ya gene bizim aletlerin üst önünde
Teşekkürler.
Evet.
top.
Hadi bakalım.
Sizi şöyle aramıza alacağım.
Evet, tamam.
Bize gene gelirken örnekler de getirmişsin.
Evet.
Evet, önceki programımızda bahsettiğimiz gibi değişik seçenekler vardı önümüzde.
Hı hı. Evet.
Evet.
Biz de bunlardan tek seansta meme oluşturma yöntemi adına kas deri flebi çevirme ve içerisine kalıcı protez koyma yöntemini seçtik Nermin Hanım'a.
Hı hı.
Ve bu yöntemi uyguladık. Yaklaşık ameliyattan sonra da bir hafta 10 gün içerisinde normal hayatına döndü.
Şimdi Nermin Hanım deyince Nermin Hanım'ı bir hatırlayalım. Gerçi çok uzun zaman olmadı. Ben aylar sonra dedim ama zaman <laughs> aslında ne kadar garip bakıyor değil mi?
Hızlı geçiyor değil mi?
Sadece bir ay önce gelmişti Nermin Hanım. Matematik öğretmeniydi. 12 yıllık bir hayali vardı. Meme kanseri atlatmıştı. Allah uzun ömür versin ve bir daha yaşatmasın diyerek. Biz bir hatırlayalım bakalım Nermin Hanım neden mutsuzdu? Bir ay sonra neler oldu?
Hani bir insanın duvara toslaması gibi bir şey. Bir anda hayatınız alt üst oluyor. Eşim şu ana kadar 12 yıldır beni ameliyat olmuş halimle, bedenimle hiç görmedi. 2002 yılında Aralık ayında göğsümde bir kitle hissettim. Mamografi çektirdim fakat onun bir kist olduğunu, süt bezesi olduğunu söylediler ve korkulacak bir şey olmadığını söylediler. Üzerinden 6 ay gibi bir zaman geçti. Haziran ayında karneleri verdik. 2 gün sonra tekrar gittiğimde habis olduğunu öğrendim. Kanser hastası olduğumu öğrendim. Bir hafta içinde önce kitle alındı. Bir hafta sonra da tabii ki koltuk altı kürtajı ile birlikte sol mememi kaybettim.
Ben 5 yıl tedavi gördüm. Bu 5 yılda 2 yıl menopoza girdim. Erken yaşta yakalandığım için meme kanserine. Sağlığıma ben kavuşmuş bir insanım artık. Şükürler olsun bugünlere kavuştum. Tabii ki bundan sonra da hani bedensel olarak da o eksikliğimin tamamlanması beni daha çok mutlu edecek. O eksikliğim bitecek. Hani kendimi bence ruhen daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum.
Şimdi tabii Nermin Hanım'la biz arada bol bol sohbet ettik. Çoğu aramızda ama gerçekten 12 yıl. Nermin Hanım diyor ki yani çamaşırımı hiç çıkartmadım 12 yıldır.
Evet.
Hiç. Denize girerken hep havluyla örtündüm. Hep acaba olsun mu olmasın mı? Çünkü öğretmensiniz, eğitimcisiniz aslında oldukça bilgilisiniz.
Evet. Evet.
Bu konuda niye tuttunuz kendinizi?
Evet. Cesaret edemedim. Yani gittim ameliyat olmak için işte bir iki operasyon falan geçirmem gerekiyor diye söylediler.
Hı hı.
Dolayısıyla hep bir adım öne attım, bir adım <laughs> geriye attım. Bugüne kısmetmiş.
Evet, kısmetmiş öyle diyelim.
12 yıl sonra. Evet, bugüne kısmetmiş.
Ama şimdi biz ne yapacağız Nermin Hanım'a?
Evet, eski haline yakın bir meme yapacağız kendisine. Belki de en hızlı olacak şekilde ve de tek seansı istiyorsa kalıcı bir protez koyup onu şişirilebilen tipte protez koyup onu şişirip onunla yaşamını devam ettirmesi olabilir.
Ama elbette tam bir muayeneni yapması gerekiyor
Evet,
Tabii ki
Evet.
görüp
hocanın ki
kesinlikle görmesi
bakmamız lazım tabii.
senin için en uygun tedavi şekli
lazım.
Değerlendirmemiz lazım.
nedir onu bulsun. O yüzden ben kendisini sana emanet etmek istiyorum.
Cemal Hocam size emanet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nermin öğretmenimiz. Arada konuştuğumuzu tekrar edeceğim. Nermin öğretmen ilk geldiğinde demiştim ya niye 12 yıl bekledin? Çok pişman olacaksın bittikten sonra demiştim.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle. Hiç beklememem gerekiyormuş.
Boşa beklemişsin 12 yıl. Nasılsın?
Süperim.
Ay süperim diyor.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok mutluyum.
Benim nasıl heyecanım ama o gün sanki bana yapılacakmış gibi. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi de bana yapılmış gibi mutluyum gerçekten.
Evet.
Çünkü Nermin'in yüzündeki o değişiklik, o gülümseme, artık çok mutluyum çamaşırımla çamaşırsız deme halleri.
Çok güzel.
Yani bunlar çok kıymetli şeyler.
Evet.
Tabii ki doktorumuza çok çok teşekkür etmemiz gerekiyor, Cemal hocamıza.
Tamam.
Çünkü Nermin öğretmenim diyor ki bir gün bile beni bırakmadı, değil mi?
Evet, bir aydır.
Anlat biraz Nermin.
Şöyle, biz ayın 27'sinde ameliyatım oldu. 27'sinden önce ilk programa katıldığım çarşamba günü size geldim.
19. Evet.
Ve perşembe gününden beri Cemal Hocam'la birlikteyiz. Önce güzel baktık neler yapabiliriz, nasıl olabilir. Sonrasında karar verdik ve 27 Mart'ta
Mart.
Mart.
ameliyata aldılar. Çok uzun olmasına rağmen süreç, yani ameliyat çok uzun bir ameliyattı, çok meşakkatliydi.
Tek seansta
Tek seansta
Ne
yaptık her şeyi.
yapıldı.
yaptınız hocam?
Onu anlat bakalım.
Evet, yaptığımız
Evet.
Çünkü Nermin öğretmenim tek seans olmasını da çok
ameliyat şu. Evet, evet.
Evet.
istiyordu.
Bir kere de bitsin memem olsun istedi.
Aynen.
Bizim de yaptığımız ameliyat şu: sırtından kas, deri birlikte ön tarafa göğüs bölgesine doğru çevirdik.
Efendim?
Bunun altına evet.
Şey gibi anlatıyor. Yufkayı açtım, içine Koydu.
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
Hocam ne diyorsun?
Evet.
Sırttan kası yağ alıp çevirdin.
Kas deri ön tarafa doğru çeviriyoruz. Evet, altına bir anatomik protez, kalıcı protez yerleştirdik ve normal bir meme dokusu oluşturduk kendisine.
Çok güzel.
Yani böylelikle hem deri eksikliğini gidermiş olduk, hem de oradaki içerideki yumuşak doku eksikliğini gidermiş olduk ve buna bir protez ilave ederek de belli bir büyüklük, vücuduna uygun bir büyüklük sağladık.
Evet.
Ama işim bitmedi dedi.
Şimdi sol göğüs tamam.
Evet.
Evet, fakat tabii şimdi nereye geldik? Bu noktadan sonra da bu tarafta normal yapı olarak normal bir meme sağladık. Diğer tarafı da bu memeye benzetmeye çalışacağız. Çünkü daha küçük bir meme yapısı var. Bazen büyük olabiliyor bu meme, küçültmemiz gerekebiliyor diğer memesi.
Hı hı.
Fakat Nermin Hanım da biraz küçük kaldı nispeten vücut orantılarına göre.
Tamam, orantısız oldu.
Onun için ne yapacağız? İkinci seansta da bir anatomik meme
Yine böyle bir şey mi?
Hı hı.
protezi. Bunu koltuk altından, evet.
Bakayım mı? Koltuk altından bunu koyacaksın.
Evet. Tabii bu diğer, tabii ki evet, memede iz olmayan bir yöntem.
Böylece iz de kalmayacak. İz görünmeyecek yani bir şey. Evet.
Memeye koltuk altından girerek fasyanın altına, kasın üzerine bu protezi yerleştireceğiz. Diğer memeyle, yani rekonstrükte ettiğimiz memeyle büyüklük olarak birbirine eşitlemiş olacağız.
Evet. Şu anda onu zaten ekranda da görüyoruz.
Minik bir
Evet.
Evet.
görüntüsü var.
Evet.
Peki, evet.
Koltuk altından giriliyor.
Hı hı.
Fasya üzerine, yani kasta herhangi bir kesi yapmıyoruz.
Dolayısıyla ameliyat sonrası ağrı da olmuyor.
Aha. Ağrı da olmuyor aynı şekilde, evet.
Evet.
Ve fasyanın tamamının altına koyduğumuz için de tümü fasya ile örtüldüğünden dolayı
Hı hı.
Hı hı.
protez ameliyat sonrası olabilecek bir takım işte komplikasyonlar, kontraktür gibi, sertlik gibi, hissetme gibi problemleri de en aza indiren bir yöntem.
Hı hı.
Hı.
Evet.
Ve meme dokusunda civarında iz olmuyor. Sadece koltuk altında sonradan belirsiz hale gelen bir iz
Şahane.
Çok
kalmış oluyor.
En önemlisi bir kadın için iz olmaması.
güzel. Çok güzel. Harika.
Nermin, hemen duygularını almak istiyorum.
Çok mutluyum bir kere en başta.
Yaşasın.
<laughs> Ve ben zaten sosyal hayatın içinde olan bir insandım. Ama hep hasta olduğumu bile herkesten saklıyordum. Şu anda buraya çıkıp zaten bunu yaptırmış olabilmem bile bence çok özel bir şey.
Kesinlikle.
Ve şu anda biraz önce konuştuğumuz gibi göğsümü gere gere gezebiliyorum artık.
Harika.
<laughs> Evet.
Harika.
Yaşasın diyorum.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocamıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık Cemal.
Ben Nermin Hanım'a örnek olduğu için tüm hanımlara bu konuda problemi olan ve çekinen
Evet.
Evet.
bayanlara
Korkmamaları için.
Evet.
korkmamaları için örnek teşkil ettiği için ben kendisine teşekkür ediyorum.
Ben.
Herkesin hakkı, bütün hanımların hakkı, memesi olmayan hanımların hakkı
Bence de.
Evet.
böyle bir ameliyatla rahatlıkla normal hayatlarını sürdürebilir hale gelebiliyorlar.
Evet.
Bu haklarını kullansınlar diyorum bayanlara da.
Evet.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
ediyoruz.
Ellerine sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Mutlulukların devamını diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Her şey için teşekkür ederim.
Sağ olun.
Estağfurullah. Devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Doktorum devam edecek.